Selamlar hepinize. 5Ronin Wildcats serisinin 3. maçıyla sizlerle birlikteyim. Bu maçı sadece draftını inceleyeceğim. Çünkü maçın içinde olanlar aslında direkt olarak draftta beklediğimiz şeylerdi. Biraz uygulama hataları çok ciddi anlamda olduğu için maçın içinde olanları incelemek çok fazla negatife odaklanmak gibi geldi bana. O yüzden sadece draftını inceleyeceğim. Taraflar değişmişti. İlk kez Wildcats mavi tarafa, 5Ronin kırmızı tarafa geçmişti 3. maçı itibariyle. 5Ronin tarafı yine Trundle'ı yasaklamaya devam etti. Wildcats tarafı da Camille yasaklamaya devam etti. Fakat ikinci yasaklamasında bu sefer serinin ilk iki maçında çok rahat ettiği Robin'in Taliyah'yı yasaklama hakkını kullandılar Taliyah üzerine. 5Ronin tarafı ikinci yasaklamasında yine Ornn'a yöneldi. Ornn'u da bunlar seri boyunca zaten yasaklamışlardı. İstemedikleri şampiyonlardan biriydi karşılarında. Wildcats tarafı üçüncü yasaklamasında Lucian'a gitti ki bu belli anlamda karşı tarafın ne yapmak istediğini tahmin ediyorsunuz anlamına gelir. Çünkü Lucian kendi bazında, kendi çapında kuvvetli bir şampiyon olmasına rağmen Lucian'ın belli oranda hani erken oyundan başka kısmı yok denecek kadar az. O yüzden onun teknik koridorlarda esnetilebilme ihtimali onu değerli kılıyor. 5Ronin tarafı da Ezreal yasaklaması yaptı. Bence hiç yapılmaması gereken bir yasaklamaydı. Boşa gitti bence bu yasaklama. Çünkü hani Ashe, Jhin, Caitlyn, Senna dörtlüsü zaten çok rahatlıkla seçilebiliyor. Ezreal'ı yasakladığınız zaman bunlardan herhangi birine zorlamanız bir anlam ifade etmiyor açıkçası rakip takımı. Keza Kalista da var. Doğru takımlar, doğru oynandığında erken oyun odaklı takımların çok rahatlıkla kullanabileceği nişancılardan bir tanesi. O yüzden bana çok doğru gelmedi Ezreal yasaklaması ama biraz hedef yasaklama yapmışlar gibi düşünebiliriz bunu. Wildcats tarafı ilk seçimden Caitlyn aldı. 5Ronin tarafı ilk seçiminden Jhin'le karşılık verdi. Caitlyn bana direkt olarak sorarsanız bence ilk seçim değerlisi bir şampiyon değil Caitlyn. Çünkü ne Senna'ya ne Ashe'e karşı tek başına baskı kuramıyor. Artı bu iki şampiyon, yani Senna da Ashe de genel geçer fayda anlamında daha yukarıdalar Caitlyn'e kıyasla. Çünkü Caitlyn'in sürekli öne geçerek, sürekli önden oynaması, sürekli tempoyu kontrol ederek oynaması gerekiyor. Bence o yüzden çok doğru bir seçim değil. Bu ikisi varken hani bu noktada işte Ashe veya Senna'ya gitseler bence daha mantıklı olurdu. 5Ronin tarafı Jhin, Caitlyn'e karşı koridor aşamasında en rahat eden şampiyonlardan bir tanesi. Öte yandan da Kindred'ı aldılar ki onların zaten hem oyun stili olarak sevdiği hem de Robin'in ellerinde görmekten keyif aldığı şampiyonlardan bir tanesi. Şimdi Wildcats tarafı Kör Renekton aldı. Bence intiharın ilk adımıdır bu. Kör Renekton. İkinci adımı da Kör Renekton aldıktan sonra Renekton'un koridorunda sıfır baskınla oynamanızdır. Bence bu ikisini yaptığınız anda otomatik olarak kaybediyorsunuz maçları. Ki Wildcats tarafı zaten maçın içerisinde Renekton'un yanına zerre yaklaşmayarak o atlamayı gerçekleştirdi. İkinci kısımda zaten Kör Renekton'du ki çok rahatlıkla belli cevapları olan bir şampiyon. Normal koşullarda Renekton'u barındırabilmek için o belli cevaplar geldiği zaman karşınıza dümdüz kamp kurmanız lazım.
O kampı kurmazsanız o adama Renekton birebir de kaybediyor. Renekton birebir de kaybettiği zaman da oyunun en useless şampiyonlarından biri haline geliyor. Wildcats tarafı son seçimde Ziggs'ten yana kullandı hakkını. İkinci maçta onlara fayda sağlayan, koridoru ittirebilen ve genel olarak Umut'un şampiyon havuzuna ters gelen bir şampiyon. Ya Umut bu mevsim aslında bol bol kontrol büyücüsü oynadı. Her ne kadar bu playoff serisinde iki kere Pantheon oynamış olmasına rağmen aslında Pantheon'u da yeterince zorlayabildiğini gördük serinin ikinci maçında. Five tarafı biraz daha güvenli olan seçim Zoe'ye yöneldi. Zoe'nin Ziggs'e karşı eşleşmesinde biraz erken oyunda şansa ihtiyacı var. Doğru eşyalar, doğru sihirdar büyülerini toplamasına biraz ihtiyacı var. Çünkü eğer orada bir üstünlük sağlayamazsa, yani Ziggs'in daha koridoru çok rahat ittiremediği seviye 1, seviye 2 civarında çok ciddi bir üstünlük sağlayamazsa Zoe, ondan sonra çok koridorun altına hapsediliyor ve koridorun altına hapsedilmiş Zoe hiç istediğiniz bir şey değil. Çünkü Zoe dediğiniz şampiyon aslında diğer bütün bu kontrol büyücülerine kıyasla erken oyunda daha kuvvetli ve erken oyunda sizin ormancınıza destek verebildiği için hem uçar yıldızlarla hem balonlarla hem de kendisi çıkıp işte aldığı eşyalarla destek verebildiği için sizin zaten erken oyununuzu kuvvetli kılan orta koridorlardan biri. O yüzden Ziggs'e karşı bir miktar şansa ihtiyacı var. İki yasaklamasında Five Ronin tarafı Lux ve Morgana'ya yöneldi. Caitlyn'in en iyi iki partneri olduğunu düşünüyorlar. Tabii Karma da var ki Karma bence hala çok underrated. Yani yediği nerflere rağmen bence çok kuvvetli bir şampiyon Karma. Wildcats tarafı da Thresh ve Bard yasakladı. Özellikle Morgana yasaklandıkta. Yani bu iki şampiyon zaten birbirlerini karşılayan şampiyonlar aslında. Thresh Bard Jhin'in yanında çok iyi şampiyonlar. Aynı zamanda Jhin'e karşı da Bard çok iyidir ama Morgana yasaklanmışken Bard'ı görmek istemediler. Çünkü ilk seçimi Five Ronin tarafı yapacak. Ama onlar yine onlar adına tutan seçime gittiler ve Renekton'a karşı Jayce tercihinde bulundular. Şimdi Five Ronin tarafının kompozisyonu az çok belli oldu. Uzun menzilli, uzaktan dürtmelerini kullanan, erken oyunu iyi, orta oyun geçişini fena yapmayan fakat geri düştüğü zaman oyundan düşebilecek bir kompozisyon. Five Ronin'inki daha şu andan belli olduğu kadarıyla. Wildcats daha genel geçer bir şey kurmaya çalışıyor gibi. Ki hani Renekton eşleşmesinde bahsetmiştim. Renekton normal koşullarda Jayce'e yeniliyor. Fakat oraya güzel kamp kurarsanız ve Jayce'i geri düşürebilirsiniz. Bu sefer Renekton'un kazanma ihtimali çok ciddi şekilde ortaya çıkıyor. Wildcats tarafı dördüncü seçimden Sett aldı. Onları kullandığı seçimlerden bir tanesi. Şimdi bu noktadan sonra net bir playmaker'a daha ihtiyacınız var. Ve koridoru kazanma odaklı olmalısınız. Bu Nautilus bu tercih değil. Bence ilk hatayı Renekton Kör'de yaptılar. İkinci hatayı da burada bence Nautilus'ta yaptılar. Neden diyecek olursanız. Şimdi bu kompozisyon, Five Ronin kompozisyonu normal koşullarda kırılgan ve uzun menzilden oynamayı seven bir kompozisyon, değil mi? Nautilus da aslında bu kompozisyonları zayıflatacak, rahatsız edebilecek şampiyonlardan bir tanesi. Fakat şöyle bir şey var.
Bu kompozisyon, yani Five Ronin kompozisyonu öne geçerse eğer, elinizde Nautilus da olsa, Leona da olsa, Alistar da olsa engage yapsanız bile cevap veremezsiniz öndeliklerine. Çünkü yolda gelirken ölürsünüz. Fakat bu kompozisyonun öne geçmesini engelleyebilecek şampiyon tercihleri vardı Wildcats'ın. Bunların bir numarası Karma'ydı. Ama mesela başka büyücü desteklere de gidebilirler. Mesela şu an belki akıllarına gelmemiş olabilir ama Sett ve Renekton'a çok iyi partnerdir. Zilean destek. Muazzam yakışıklı olurdu bu pozisyonda. Çok çok da iyi oynanırdı bence bu pozisyonda Zilean destek. Ama bence unuttular bu pozisyonu, buna gitmeleri gerektiğini. Five Ronin tarafı yine Leona'ya gitti. Ne de olsa karşımızda bir büyücü destek yok. Kolay kolay rahatlıkla kafa kafaya dövüşebiliriz dediler ki onların zaten bir miktar ihtiyacıydı kitle kontrolü. Çünkü Zoe'nin balonu ve Jhin'in W'sundan başka, yerine mıhlamasından başka doğru dürüst bir kitle kontrolleri yok. Hatta hiçbir kitle kontrolleri yok. Leona'nın kitle kontrolüne biraz ihtiyaç duydular. Onlar için ayıklayacak bir şey lazımdı. Belki bu maç üzerinde Galio'ya da gidebilirlerdi bu arada. Yani onlar zaten oynuyor diye ama şart değil. Yani bu bir alternatif olarak söylüyorum. Leona hiç problem değildi onların draftında. Baktığımız zaman draftta Wildcats'in erken oyunda Renekton'u ne yapıp edip öne geçirmesi lazım. Onu öne geçiremezlerse Renekton biter. Renekton bittiği zaman Jayce çok üstün kalır. Jayce üstün kaldığı durumda zaten orman eşleşmesinde de geri düşeceksiniz siz farmdan dolayı. Buna engel olma şansınız yok. İki eşleşmenizi kaybedeceksiniz. Zoe ve Jhin'in orada denk gitmesinin bir anlamı kalmayacak. Ve otomatik olarak kazanacak Five Ronin tarafı. O yüzden erken oyunda kaybetmeyi engellemesi lazım Wildcats. Artı Five Ronin'in kompozisyonundaki şampiyonlar, özellikle Jayce, erken oyunu üstün geçiremezse çok oyundan düşüyor. Zoe erken oyunda denk gittiği zaman ilerleyen takım savaşlarında erken oyunda önde gittiği maçlardan çok daha az katkı veriyor. Yani Zoe'nin büyümesi düz şekilde değil, lineer bir büyüme sağlamıyor Zoe. Zoe öne geçerse artarak artıyor faydası ama geri düşerse azalarak artıyor faydası. Diğer kontrol büyücülerinden biraz daha farklı o konuda. Çok oynanan kontrol büyücülerinden. O yüzden ne yapıp edip Wildcats tarafının Renekton'u öne geçirmesi ve Jayce'i oyundan düşürmesi lazım bu draftı kazanabilmesi için. Five Ronin'in ise Renekton'un öne geçmesini engellediği her durumda erken oyundan orta oyun geçişinde, yani dakika 15-25 arasında inanılmaz kuvvetli olduğunu hatırlamamız lazım. Bu maçın tamamını izlemeyeceğim. Çünkü draftta söylediklerim tam olarak gerçekleşiyor. Renekton'a yardım götürmüyor Wildcats tarafı. Renekton birebirini kaybetmeye başlıyor. Orada bir avantaj sağlayamıyorlar ve Five Ronin zaten orta oyunda, yani daha geç oyuna geçilmeden maçı bitirmeyi başarıyor. Muhtemelen dördüncü maçı da sadece draftını inceleyeceğim. Şimdiden söyleyeyim ama 5. maçın tamamını incelemeyi planlıyorum. Galacticos Sub serisinin hangi maçları yapacağıma daha henüz karar vermedim.
Onlarla da alakalı bilgilendirmeyi yaparım. Tabii şu anda ligler çok kalabalık. O yüzden neden bu videolar parça parça geliyor diye soran arkadaşlar varsa, çünkü ben de isterim hepsini bir anda yetiştirmeyi ama şöyle bir durum var. TBF hazırlıkları var. Liglerin hepsinin playoff'ları oynanıyor. Ben bu videoyu çektiğim saatlerden yaklaşık 12 saat sonra LPL'de üçüncülük maçı oynanacak ki LPL videosunu da bu videodan önce zaten paylaşmam gerekiyordu. Normalde pazartesi paylaşmadığım videolardan biri LPL videosu. Ama onu da paylaşmam gerekti. LCK playoff'ları başlıyor çarşamba günü. Perşembe günü LCS geri dönüyor. Cumartesi mi? Cuma mı? Sanırım cuma günü olması lazım. LEC geri dönüyor. Hepsi üst üste biniyorlar. Neyse ki bizim TBF bir hafta daha arası var. TBF 5 Eylül'de olacak. O yüzden TBF'ye kadar bu serilerin hepsini en kısa sürede Wildcats, 5Ronin ve Galacticos Supermassive serilerin hepsini en hızlı şekilde bitirmeye çalışacağım. O yüzden teşekkür ederim şimdiden de desteğiniz ve sabrınız için. Bu arada 20.000 aboneye gelmemize de çok az kaldı. O yüzden yeni gelenler varsa gelmişken abone olmayı unutmasınlar. 20.000'e çok az kaldı. 20.000'de değil ama 25.000'de özel yine bir biraz hafif troll, biraz hafif eğlencelik bir tier listle geri dönüyor olacağım. Geldiğiniz için teşekkürler, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.